Başlatalım. Dostlar, bugün konuşacağımız, anlatacağımız her şey sadece eğitim babındadır. Herhangi bir alım satım ve yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarımızı ekrandan takip ediniz lütfen. Şimdi hızlıca sorularınıza geçelim. Birinci soru şu. Flap. Flap'ta benim grafiğim olduğu için paylaşmam doğru olmayacaktır. Hissenin yükselişine veya düşüşüne dair fikir beyan etmek istemiyorum. Çünkü kendim trade ediyorum. Altınay mıydı? Aynen. Altınay savunma. Şimdi Altınay savunmayı çok fazla bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Background'unu bilmiyorum. Evet, yeni bir hisse senedi. Evet, iki bin yirmi dört yılında halka arz oldu ama background'u ile ilgili çok fikir sahibi değilim. Burada baktığımız zaman yükseliş formasyonu var. Yükseliş formasyonu istinaden şöyle. Birinci hedef doksan dört lira görünüyor. İkinci hedef yüz bir. Üçüncü hedef yüz dokuz lira seviyesi olarak görünüyor. Evet, küçük ölçekli hedefler ama ne yazık ki büyük ölçekte bir formasyonu yok. Şu an için baktığımızda hedefler bu şekilde. Bana sorarsanız riskli bir hisse, ben çok fazla buna işlem açmazdım açık konuşmak gerekirse. Neymiş? Doğaç. Şimdi Doğaç'la alakalı ben size bir grafik paylaşmıştım. Bak, bu hissenin paylaşımında ne kadar topa tutuldum. Sonraki süreci şöyle bir <laughs> beraber değerlendirelim. Bak, bu benim sizinle paylaştığım düşüş formasyonu. Fiyat bölünme tabi yaşandı. Şurada. Şey, bölme diyorum. Biraz esneme yaşandı. Fiyat şurada. Tamam. Bir miktar yukarı gitti ya. Sosyal medyadan o şöyle esnedi, böyle bozuldu, şöyle oldu. Sonuç üç yüz yetmiş beş liradan iki yüz bir liraya düştü. Neredeyse bir yıla yakın süredir düştüğü rakam burada. Ha, şu an için baktığımızda büyük ölçekte evet yükseliş formasyonu var. Bu arada Twitter'da ben bir görsel paylaştım ya Akıncı ile alakalı. Akıncı'da şöyle bir özellik ekledim. Tamam. Akıncı'ya şöyle bir özellik ekledim. Onu da göstereyim size. Artık ölçekleri buradan otomatikman değiştirebiliyorsunuz. Büyük ölçek, küçük ölçek şeklinde. Şu an için baktığımızda Akıncı'nın büyük ölçeğinde baktığımızda Doğaç için güzel bir yükseliş formasyonu var. Güzel bir yükseliş formasyonu olması demek İşte buradan alıp uçacağız anlamına gelmemeli. Mutlaka trade edin. Yaklaşık üç yüz liranın, üç yüz elli liranın hani olduğu bölgeye kadar üç yüz üç yüz elli lira bandına kadar bir yükselişi görünüyor, bilginiz olsun. Evet, Koç Holding. Koç Holding hedefime az kaldığı için artık hani şeye gerek yok. Paylaşım yapabilirim diye düşünüyorum. Koç Holding'le alakalı şöyle paylaşım yapayım. Daha önce düşüş grafiği paylaşmıştık ve ciddi bir düşüş yaşandı. Yaklaşık iki yüz altmış iki yüz yetmiş lira bandından geldi yüz yetmiş lira bandında tekrar yükseliş paylaştım ve buradan iki yüz liranın üstünü gördük. Tekrar burada oluşan düşüş formasyonu akabinde geri çekildi. Şu an için düşüş süreci hani bittikten sonra tekrar yükseliş süreci takip edilebilir. Bilginiz olsun. Rica ederim. Behçet Bey, siz yorum yazar mıydınız ya? Grafiği beğenin dedim adam. Hocam bir süre sonra para istemezsiniz değil mi grafik analizi için demeye başladı. Kontrolmatik bakalım. Şimdi Kontrolmatik'le alakalı benim takip ettiğim bir hisse senedi değil. Soru üzerine daha önce analiz etmiştik. Ve burada şöyle analizi göstereyim size. Analiz sonrası bir elli beş liradan doksan yediye kadar yükseldi. Şu anki güncel durumu değerlendirecek olursak şunu bir şey yapalım. Güncel durumu değerlendirecek olursak yükseliş formasyonu var. Şahsen ben dikkatli olurdum. Bu hissenin grafiği biraz riskli. Şöyle otuz sekiz liranın altına çok düşmemeye gayret edin. Birinci hedef altmış dört, ikinci hedef seksen bir yetmiş beş bandı, bilginiz olsun. Hayati Bey, siz hangisini paylaştınız ki? Sizin paylaştığınız bir tane vardı. Flap benim grafiğim olduğu için analiz etmedim. Başka da yok. Bakalım. Aselsan. Alka. Alka'ya bakalım. Araya kaynıyor olabilir. Alkim. Şu an düşüş formasyonu var. Küçükte de var ama. Aynen. Şurada her türlü düşüş var. Nereye kadar düşüş var? yedi yetmiş ikiye kadar bir düşüş görünüyor. Bilginiz olsun. Hisse biraz sığ bir hisse. Manipülatif demeyeceğim. Yatırımcı kızıyor.
Ne demiş? Hocam sizin grafikleriniz olmasa önümüzü göremeyeceğiz. E şimdi açık konuşmak gerekirse bakın bu biraz <laughs> şey olacak. Sizin bireysel olarak karar verebiliyor olmanız lazım. Çünkü yatırımcısınız sonuçta. Bana ve birine hani bağımlı kalmanız çok kötü bir şey. Çünkü para kazanma yani süreci, parayı yönetme süreci bireysel bir yönetim de ister ya. O açıdan mutlaka bireysel olarak gelişmeniz gerekiyor. Aselsan'daki hedef yetmiş altı seksen beş ki sizinle benim paylaştığım grafiğim de iki bin yirmi üç yirmi altı Aralık. Onu katmayacağım. Son grafiğim de burada birinci hedefime geldiğinde paylaştım. Twitter'dan check edebilirsiniz. Mutlaka check edin. Benim her konuştuğumu ben mutlaka grafiğini de Twitter'dan bıraktığım için kontrol edebilirsiniz. Hani gizli saklı bir şey yok. Burada şu an için yetmiş altı seksen beşe kadar bir yükseliş var ama küçük ölçekte ufak çaplı esnemeler yaşanabilir. Aşağı yönlü düşüşler yaşanabilir. Çünkü düşüş formasyonu var burada. Onun dışında bir sorun problem yok. Neymiş? Türk Traktör. Türk Traktör'e ben cevap vermeyeyim. YouTube'da büyük ölçek yükseliş grafiği var. Oradan bakın mutlaka. Rüsan'a bakalım. Onun da grafiği var, sizinle paylaşmıştım. Çuhadaroğlu. Birinci hedefine az kalmış. Arkadaş şu grafik bak ilmek ilmek geliyor. İşte tane tane geliyor derler ya. Tane tane böyle güzel ilerliyor. Ama üstadlara karşı savunmasız kalıyoruz. Niye? Herkes çanakçı diye. Şu an için birinci hedef otuz bir kırk dört, ikinci hedef kırk bir on sekiz. Ekstra değişen bir şey yok. Of. Evet. Başka soru var mı? Uf. Kimmiş bu?
Evet. Tamam. Çok iyiymiş. Biz Astor'u mu analiz edecektik şeyde ya? Bir yerde bir şey mi atladım ben? Dur bir saniye. Astor'u analiz edecekmişiz. Agrot'u analiz etmişiz. Siz niye hiç söylemiyorsunuz? <laughs> Vallahi helal olsun ya. Dur. Onu da ayrı yapayım. Şu an fark ettim biliyor musun? Ben komple kaçırmışım orayı. Bizim Ali Bey mesaj atmış. Hocam müsaadenizle Astor'un grafiği şu şekilde diye. Oradan fark ettim. Neymiş? Onur Y T. Ona bakmıştık daha önce de. Ne iş yapıyor ki bu? Teknoloji firması. Hiç bilgim yok açık konuşmak gerekirse. Ama birinci hedef seksen dokuz lira bandı görünüyor olsa da biraz riskli ya. Çok riskli hatta. İkinci hedef yüz on altı, üçüncü hedef yüz kırk altı. Çok bilemiyorum. Turkcell. Turkcell'de yükseliş formasyonu vardı. En son yükseliş formasyonu akabinde şöyle açalım şurayı. Neyse hiç formasyona gerek yok. Direkt şuradan oluşturalım gitsin ya. Bugün mesajları bir an önce bitireyim diye bakıyorum. Kimmiş? Mehmet Bey. Mistral Gayrimenkul son analizimiz olsun. Birinci hedef geldi. doksan dört otuz. İkinci hedef yüz iki sıfır, yüz iki kırk. Oraya geldikten sonra tekrar kontrol edilmesi gerekiyor. Şurası nerede şu an? Güzel yer. Orası güzel yer. Orası güzel yer. yüz iki liradan ufak bir geri çekilme. Daha sonra hedefi yüz on bir nokta altı. Başka Türk Telekom. Türk Telekom'un da uzun vade grafiği şeyde mevcut. <coughs> YouTube profilinde mevcut. Şu an için riskli bir bölgede duruyor. kırk üç liranın altına düşmediği sürece herhangi bir sorun problem yok. Bilginiz olsun. Tamam. Nerede o? Piryat.
Tamam. Biryet için grafik paylaşmışız daha önce. Bu çok takip ettiğim bir hisse senedi değil, onu da söyleyeyim. Bugün trading var şey yapıyor ama hadi hayırlısı. Okey. Şimdi iki bin sekiz yüz otuz beşe kadar takribi bir yükseliş yapacak. Ama oraya geldikten sonra biraz riskli. Daha önce analiz etmişiz. dört bin lira seviyesinden düşüş gelmesi gerekiyor şeklinde. İki düşüş hedefi de gelmiş. Şöyle göstereyim size. Buradan da yükseliş formasyonu paylaşmışız. iki bin sekiz yüz otuz beş bandına kadar. Hisse takibimde değil. Çok sığ bir hisse olduğu için böyle soru geldikçe grafik analizi yapıyorum. Yorulmuştum. Çok yoruldum ya. Özellikle bugünkü antrenman var ya, bitirdi beni. Böyle varımı yoğumu verdim bugünkü antrenmanı diyebilirim. Misral'e çok önceden bakmışız ya. İki hedefine birden gelmiş. Onun yükseliş grafiği de şurada. Şu anki güncel grafiğe bakalım. Bu hisse de takipte değil. Böyle soru geldikçe bakıyorum. Mesela en son ne zaman bakmışız? Nisan ayında falan bakmışız. Yani bayağı bir geçmiş üstünden. Okey. Şimdi şöyle bakalım. Şu an için ufak çaplı bir düşüş formasyonu var. on üç yetmiş dört hedefine gelmiş. İkinci hedef on iki seksen üç. on iki seksen üçe kadar takribi bir geri çekilme yapması gerekiyor. Akabinde şöyle büyük ölçek bakayım. Yine söylüyorum, bu hisse sığ bir hisse. on yedi altmış ve yirmi iki yetmiş dört sıralı hedefleri. Şahsen ben olsam biraz dikkatli olurdum bu hissede. Banvit gitti be. Gitsin. Şimdi şöyle. Banvit'e düşebilir. Diğer hisselere düşebilir. Hiçbir sorun problem yok. Dip dediğiniz eğer ki üç yüz yirmi iki liradan üç yüz lira bandıysa yani normal. Ama eğer dediğiniz şuysa seksen altı liradan ki paylaşımımsa hisse zaten dip fiyatlardan paylaşılmış ve trade ediliyor. Arada çok fark var. Şimdi soru cevap kısmını bir köşeye bırakıyoruz dostlar. Astor hissesini de analiz edelim. Sonra yayına müsaadenizle son vereceğim. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.